Erluğuz'a kanka 800 senden 800 benden. Ona göre oyna.
Oğlum beni niye katıyorsun kanka?
Kanka öyle bir şey yok yani fare. Ya oğlum koyarım ya Mert.
Oğlum Allah Allah.
O ne kanka ya? RP
Sen bizi karıştırıyorsun herhalde el alemle kanka ya.
kanka o ne? Sen makarasına mı oynuyoruz? Ona göre bir pik atayım.
Aa, lan hayır. Hayır oğlum benim win rate'im en yüksek Nidalee'yle şu an.
Ona göre pik atayım kanka.
Şaka yapmıyorum. Bak istiyorsan o diye.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ya sen al ne oğlum?
Bak bak çarı görüyor musun benim kanka?
Senin gibi takıl.
Sana bakıyorum böyle.
Sen Rumble'ı counter'la bak. Görüyorsun.
Bak bak ağzımı açtım orada kanka.
Top lane'i görüyorsun.
Darius gibi böyle bakıyorum sana.
Sen counter'la şu çarı kazanalım oyunu.
Hadi hadi counterladım. Gank lazım ama öyle bedavadan counterlanmıyor yani Rumble denen çar.
Tamam. <laughs> Tamam tamam.
Söyleyeyim yani sana. Absorb Life bence güzeliz. Komet'e ne diyorsun ya? Bir bakayım adamlar acaba Komet alan var mı? Şansı en yüksek win rate Nidalee %47 işte diğerleri %18 falan olur.
Ya oğlum değildir %47 falan.
Bakayım.
Uyduruyor götünden chat ya.
<laughs> Evet, ne diyor oğlum bu size götünden uyduruyor falan.
O kadar az değildir herhalde oğlum. Harbi o kadar mı?
Ne diyor oğlum chat size bu?
Ben merak ettim. Beni tribe soktu adamlar şimdi.
Götünden uyduruyor falan. Hayırdır? Şimdi kanka bu adamlar <clears throat> Kha'Zix Jungle tamam mı? Abi bu ne top sence ya?
Evet.
Ben bence bu rünü ben değiştireyim moruk. Yoksa bu götte patlayacak bu rün. Kafası geldi değil mi?
Kanka burası top lane Rumble gibi duruyor galiba. Ziggs AD carry gibi mi duruyor?
Yok yok kanka.
Yok, Rumble support.
Corki bak Corki Rumble Support TF mid Ziggs, TF top Ziggs mid. Böyle alalım. Yoksa biz sıkıntıya gireceğiz. Aynen bana da TF top kafası geldi inceden. Ayağa çabuk fena değildir sen rahat ol. Biz de mahvolmuştuk ama ne kraldık ne kılıcımız vardı yani çetim. Ben istiyorsanız şimdiden RP armağanı yapayım kardeşlerime. İsterseniz. Ha? Hadi Rumble top olsun ya. Baymayın kanka bak. Tam dediğim olmuş gördün mü?
Bakacağım win rate'ime bir bakayım ya valla. %54'müş oğlum win rate'im.
İyi iyi kanka.
Kanka ama benim internette bir sıkıntı var galiba.
Yo yo bende de oldu o donma.
Oyuna bağlanamıyorum. Hayır oğlum reconnect diyor bende şu an.
Başladık ha kanka şimdiden.
Vallahi diyorum sana.
Şimdiden başladık ha kanka.
Benim PC'yi hackliyor kanka birisi.
Başladık ha kanka.
Ben sana söyleyeyim. Buradan bir çık gir yapayım şu hesaba bir daha.
Konuş bakayım.
Sesim nasıl geliyor?
İyi geliyor kanka.
Normal mi internet?
Aleykümselam. Oğlum bir dur çık gir falan neyin tribine girdin sen ya? Bir alt CTRL delete alt CTRL delete ile her şeyi kapatsana.
Oğlum girmedim.
Riot klientinden tut LoL'le alakalı her şeyi. Anladın mı? Her şeyi alt CTRL delete ile bir her şeyi kapa kanka.
LoL'den çıktım şu an tekrardan giriyorum ben.
Anladın mı demek istediğimi? Yoksa anlamadın mı?
Anladım.
Anlamış gibi mi yaptın?
Anladım.
Anladım ama dediğini yapmadım. Giriyorum oyuna.
Tamam. Ulan %94 oldu, 90'a geri indi. Kanka sen benim dediğimi yapmazsan biz mahvoluruz yani.
Tamam tamam, ben geldim şimdi geri.
Başladı oyun.
O başladı başladı. Lan biliyorum oğlum, ben de oyundayım.
Sende de başladı değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Direkt şarteli indir diyorlar sana. Bu ne abi, adamlarda 4 tane range var neredeyse ya. Dans var bugün, RP dağıtmak istiyoruz.
AD carry'miz çok kötüymüş kanka.
Ne o? Bizim
AD carry'miz çok kötüymüş. Pickler kötüymüş yani.
pickler şey oyun kanka. Nidalee'ye devam, anladın mı? I am the enemy.
Bir dahaki oyun Seju oynayayım sana ben o zaman.
<clears throat> Yok be kanka, takıl makara yapıyorum. %26 win rate var çarda. Yine ben taşırım ya muhtemelen. Sen rahat ol yani. Adam sana diyor ki Stans bugün Rogu'ya benziyor. Ne demek istiyorsun? Ha?
Davalayalım kanka onu. Tanıdık avukat var bir tane.
Davalandınız ha? <laughs> Allah sana Rogu'ya benzedin diyor. Smurf mü? D2. Lan gelmez ki bu çocuğu da. Gelse de biz yapamayız ona. Ben şuraya yatacağım kanka. Ya keşke Comet olsaydık ya.
Biz o adamın summoner'larını alabiliyoruz değil mi ilk gank'te ya?
Aynen ilk gank'te o olur kanka.
Kesmemiz zor gibi kanka.
Ya ama adam çocukluğu yaparsa belli olmaz yani. Belli olmaz yani bu işler. Challenge me immortals. I am hero. Koydum salağa seni. Bu adamı var ya biz 5 kere keseriz burada en az. Dur kanka bir lane'e gelseydik.
Yeni başladı oğlum oyun.
Nasıl becerdin Flash'ın, Ignite'ın her şeyin duruyorken.
Çok erken değil mi o ya?
Chill ya chatim, chill'lememiz lazım çıtır. Fena ninja tabi alanısım var da. Bottan sonra anca bir şeyler yapabiliriz ya. Bot alana kadar böyle takılmaca şekli. Aha gel lan. Salak o çocuğu, ananı s**tim, haberin var mı şu an senin? Hı. Alayım mı? Potumu içmeyeceğim ya.
Ben bir yürüyeyim oraya kanka.
Ya yürü kanka, öldürürüz ya.
3 level'ım ama bir yürüyeyim bakayım bir vardı vardı var mı yok mu?
Vardı yok, vardı yok. Bekle şuraya gelince. Kanka sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben lan summoner'ını aldık işte ya adamın. Tamam, iki summoner'ı da yok. X gelecek bana muhtemelen.
Gelmez gelmez. Tamam eyvallah kanka.
Oğlum iki summoner'ını aldık işte, tamam yeter.
Gerisi sende hesabı.
Takıldı adam. Aynen. Adam zaten ölmeyecekti kanka. Benim DP'me flash atacaktı. Yine yaptı aynısını.
Belli olmazdı yani bu işler.
Kha'Zix hala tapta takılıyor olabilir.
Gelirim ben seninle istiyorsan. Aha geldim lan ona. Geldim, o kim ne yapıyor kanka? Oyna oyna. Oyna oyna, korkma korkma. Tamam. Devam edebiliriz istiyorsan. Tamam sal kanka, sal kanka.
Ben etmek istiyorum. BB. Tamam. Tamam tamam.
Son adamın topside junglesine girelim. Salak base mi attı? Ulan bu da var ya ne ölür ya.
Tamam, adam base atmamış ha. Base attı sandım biliyor musun? Kadırdım biraz daha orada.
Ben belki keserim bunu. Dur bakayım ya. Ben bunu keseceğim, dur dur.
Salak çocuğu ananı koyarım böyle.
Kanka bizim LB fena sıkıntılı bir eleman. Ne yapacağız oraya?
Biraz hızlı intliyor çocuk. Bottom lane de öldü. Ya burası MR bot mu ya? MR bot olma edelim ya. Adamlarda pek öyle stun bir TF şeyi var. Vazgeçtim MR botundan. Adamların bir de top side üçlü de AD ya chatim. Oğlum o ne biçim bir ölüştü?
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ben koyacağım şimdi. Saçma salak ölüyorlar.
Olsun olsun kanka. NP. Winnable. Oyun hard win. Ben taşıyacağım ya, sen rahat ol kanka.
Oğlum LB'miz oyun oynamıyor. Adam sürekli base atıyor ne zaman görsem kanka.
Gank at kanka çocuğa. Ben mi söyleyeyim bunları?
Gideyim bari bir tane.
Ha? Hı. Kes mesela, geldim kanka, geldim ona.
Adam yine öldü kanka. O flash'ını falan bile almamış oğlum herifin kanka. Bu ne böyle?
Geliyorum geliyorum. Kanka ölüyorsun ha, haberin olsun.
Oğlum. Biliyorum ne yapayım? Kesmeye çalışıyorum helal.
Flash'ı var mı? E'si var mı? Konuş.
E'si yok, flash'ı var.
Ha.
Toksikleyelim mi ya?
Ya toksik deme oğlum, dur dur bekle. LeBlanc Focus Bro. LB Focus Bro. Winnable. Hıte, bot lane'de iş var gibi duruyor. Ne diyorsun?
Senden başkasında hiç yok kanka bu oyun.
Kanka sen salak mısın TF, gözünü seveyim ya. Ben taşıyacağım, sen rahat ol kanka.
O adam
TF'in ghost'u yok.
yani bilmiyorum ki ama.
Atla da bana bir daha bir kafanı kırayım senin. Adam Boots of Swiftness'ı çekti. Dün güzel güzel. Bazen bunu yapıyorlar. Ravlet uyan yani. Elo D2 chatim. Cehennemde oynuyoruz. Cehennem Elo. Tam Char Stans Duo char'ı yani. Düşük böyle negatif win rate'li. Tam babayla Stans ama daha tryhard modu açmadı. Şimdi onu açınca başlarız yani.
Bu oyun için konuşuyorsan zor kanka.
Açar ya, benim bildiğim Stans kanka bunların koyar ya.
O Corki ile burayı da alıyorlar. Çok hoş. Anneni arayayım senin ya LB.
Ana adamın niye anasını geriyorsun?
Aptal evladı.
At kanka flash'ı istiyorsa. Freezelesek mi ya burada chatim? İzlenecek gibi de bir lane yok ya. Belki bir plate milate çekeriz. Bence kesin bir plate alırız ya. Adamı ignorelayıp bir tane daha plate alamaz mıyız ya? Alırız bence. Bir de bomb plating'ini alsak 10 numara olur. Ben koydum eşeği.
Box of Sweetness da böyle bir şey ya. Neyse, Eclipse aldık, istiyoruz. Top kill lazımsa top'a dive atalım kanka birazdan. 6 level şekli ha kanka. Top'a dive atalım kill lazımsa. Flash'ı da yok kanka. Ne diyor? Oğlum konuşsana Stans, bana da mı küstün a**ayım? Ha? Fare. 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 Oğlum DC'den düşmüşüm. Oğlum DC'den düşmüşüm lan Mert ben.
Evet söyledim yayına gelip.
Nereden söyledin görmedim. Oyundan yazsana.
Bende de chat banı var. Yayında yazdım. Oyunda chat banı var, yazamıyorum ya.
Kill lazımsa top'a gel kanka. Adı.
Kanka bana bir şey lazım değil bana. Lane'ler normal ölmeden dursun yeter benim için. Ama olmuyor yani.
Ha, kill lazımsa adres top lane kanka. Oğlum bu adamlar çok feda.
Çok kötü öldün ama sen ya kanka.
Oraya geleyim mi?
Yok gerek yok kanka.
E o zaman biriniz top'a gelsin kanka. Şey biz seninle duo girdik kanka. Sen onun haberi var mı sende? <clears throat>
Var haberi de ne yapayım şu an? Kha'Zix her yerde kanka. Corki her yerde.
Ne?
Sana dive'a gelebilirler bile yani.
Kanka takımda 5 kill var. 4'ü bende zaten.
Biri de bende işte.
Ben nereden aldın onu? Hangi canı bir adama basic attack attın?
Corki'yi kestim demin ya. Kanka mid lane olmayınca bu oyun oynanmıyor. Görüyorsun değil mi adamın oynayışı sen?
Adam zaten cehennemden yeni çıkmış gibi kanka. Bu ne oğlum, bunlar ne yapıyor koyayım ya? Abi guys, if you don't want to play, why you are queuing?
Görüyorsun değil mi oynayışları? İşleri? O adamlar böyle sabahtan beri.
Kanka senin de onlardan bir farkın yok ama yanlış anlama yani Mert. Hadi kazanalım kanka şu oyunu.
Oğlum adam yerinde duruyor Uğur'um.
Ha. Neyi duruyor?
Yani nasıl kazanalım? Görmüyor musun Sivri kanka? Adam yerinde duruyor koyayım.
Kanka sen ne yapıyorsun ki sanki o adamdan farkın ne? Doğru diyorsun kanka. Helal. Hadi hadi ya alalım şu oyunu. Uzaya da çıksam. Oğlum siz neye giriyorsunuz ya? Bunlar neye giriyor? Ben onu anlamıyorum. Kanka bana ne oldu? Beni bir anda oyunun en güçlü iki adamın karşısına verdiler ya. <laughs>
Onlar tower aldı. Top'tan da aldılar şimdi. Mid'den de alıyorlar. Buraya var mı bir şey kanka?
Ya kapa çeneni ya.
Buraya yapalım bir şey ya.
Kanka oraya biz hiç şey yapamayız. Bumble'ın flash'ı yok.
LBMB bir
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Hele ara oğlum oynamaya başladı işte LeBlanc. Hadi kanka.
Ananı s**eyim. Fare fiyat.
<laughs> İyi arı.
Helal helal. Bayağı iyi bu arada. Oğlum oyun winnable lan Mert. Biz seninle ne oyunlar taşıdık kanka, sen biliyorsun. Yalan mı?
Ya deneyeceğiz işte kanka. Uykusuzum bir de ben birazcık bunların anasını gelmiyor değil ama oğlum şimdi.
Aynen kanka, bunlar kim oğlum böyle?
Olsan neleri siker anladın mı?
Bunlar kim kanka sana böyle şekil yapıyor? Sen biraz beni dinle. Mesela tapta şu an bir pusu atalım. Var mı?
Geliyorum tapa.
Kamp yok, bir yok. Drake'in bacısını sen gel.
Geliyorum geliyorum. Rift'e girecek adam.
Oynayalım ya şurada kanka. Hayırdır kanka, bunlar kim ya? Adam.
Ya Rift'e ya sana girecekler. Sana geliyorlarsa seni görüyorlar.
Kanka bana geliyorsun.
Yiyeceğim zaman buralar yani.
Adamlar şunu yapıyor mesela. Gel kanka. Tamam dön kanka bir anda. Yok abi bu işte LeBlanc geliyormuş. Hadi kanka artık bir şeye yapın siz de.
Oğlum heal atabil. Şu an ne yapayım kanka sana? Nasıl yardım edeceğim?
Ziggs ultisi yiyip öleceğim değil mi? Anneni diyerek söndürdüm kanka.
Gel heal atayım. Tamam base atacağım.
Ha, at kanka. O Wolf'leri öldürsene beni. İki makara yaparım.
Ben de orada base at da kanka tamam. Ben onlara böyle korka korka titreye titreye alayım. Corki burada.
Gerek yok kanka. Base'de titrersin.
Titriyorum şu an.
O ne kanka, adam bar atıyor. <laughs> Adam Mert.
Kim? Corki mi? Evet.
Ha. Sivir kanka vursana adam ama o çocuğusun ya.
Ne bot vardı karşısında.
Sivir neden böyle yapıyorsun?
Baksana kanka. Custom game'e girmiş gibi oyun oynuyor evladı. Bu ne oğlum? Bu benim oynadığım elo bu değil. Bu ne oğlum?
Bu kanka bu işte Diamond 2 değil mi? Böyle amına koyayım.
Burası çok felaket. Bir de kimse konuşmuyor.
Diamond 2 işte.
Daha da gıcık oluyorum kanka. Oyunda konuşan var mı şu an? Yazı yazmıyor değil mi kimse?
Ben muhabbet ediyorum adamlarla. Sen chat bana mı yemişsin? D2 kanka işte, sen ne olacak zannediyorsun ki Diamond 2'de kanka?
Kimse sana cevap vermiyor ama kanka. Lan en azından durup vurmazlar yani. Kayıt atıp vururlar diye bekliyorum ben.
Şartlar hiç adil değil. Para lazım ve de acil değil kanka. Hayat neye kadir değil. Ha, elo lazım ve de acildi. Nidalee çektik şekli.
Oğlum Nidalee ile ne alakası var ya durumun? Görmüyor musun kral bunların halini yani?
Yo yo makaradayım kanka. Vallahi makaradayım. Flash'ın var değil mi senin daha ya? Ver istiyorsan kanka.
Sen ne yaptın?
Ben adamın bacısını kanka.
Sen kazanıyorsun zaten.
Ya taşıyabilirim yani. İstiyorsan no ver deneyelim.
Bana kaldı sıra.
Ne diyorsun? Bir fresh Q mu?
Tamam.
Dur istiyorsan bir tur bekle, dibine kadar beklet sen onu bir. Ben bunu taşıyabilirim ya kanka. Ver bakayım bir no kanka.
Oğlum bizim adam daha o bir canlı Rumble'ı kesemiyor kanka.
Evet. Emin misin hala? Sivri izlesene bak.
Dur ben bir şu Corki'yi kesmeyi deneyeceğim arkasından gelip.
Sivri izle oğlum. Ben veriyorum kanka yası.
Dur oğlum şu Corki'yi bir kesseydim ama.
Ya verdim ben. Zaman bitiyordu oğlum.
Bu maç RP vermesek mi ya chatim? Hani alışma maçı olsun. Stans'ta uykusuz ya. Bence almayın siz bunun RP'yi bizden bu oyun.
Bizden ne oğlum? Ben vermeyeceğim RP kanka.
Tamam kanka sen verme.
Beni niye bekle amına koyayım ya?
Tamam senden bir şey istemiyoruz kanka. Sen önündeki şeyleri kes yeter kamplara. Metin 2 oynar gibi kampları kes. Kanka sıkıntı yok ya. Sen kampları dön kanka. Devam şekli, anladın mı?
Ne yapayım oğlum ben bu oyunda sana benden.
Ben
Lane'lerim ölüyor ama bunları reportlayalım geçelim de. Bunlar benden daha uygun.
tamam kanka sıkıntı yok yani. <coughs> Ya ye Coco Jumbo ya ye stans. Ben şimdi şuraya gir neydi? Botrix. O zaman bir ciddileşelim kanka Mert. Ben sana güvendim de her lose'a RP verdim oğlum. Geçen cayır cayır oynuyorduk ya.
Oğlum
Ondan yapacağız sandım ben.
Burum.
Brom ha brom.
Tamam cayır cayır yaparız yine canım benim ama oyunun bizimle alakası olmadı ki zaten.
Omen smoke bro.
Niye bunu kabullenemiyorsun?
Abi nasıl olmadı kanka?
Nasıl oldu oğlum, görmüyor musun? 0-13 bot lane var kanka takımda.
Abi bot lane öyleyse de, hayır biz denemedik bile. Sen benle oyna öyle olursa. Yapacak bir şey yok. Anladın mı? ASD yazın chatim. Hani öyle olduysa tamam abi yan yana oynayalım. Bakalım gene onu deneyelim. Onu demek istiyorum. Bak mesela LeBlanc bir anda 3-4 kill aldı kanka. Elo çünkü çok fena. Lovelo kanka. Senin elolar, sen alışkınsındır buraya. Ya elo bildiğin kanka cehennem. Sen biz burada taşırız yani seninle bu oyunları. Crazy Lovelo kanka. Stans gördün adamları. Bak sana hayır ben şunu oğlum gene mi ben DC'den düştüm ya?
O dinliyorum ben seni.
Ya şunu ben sana anlatmak istiyorum. Adamlar çocuğu olabilir kanka ama biz o oyundaki 8 adamdan da kat ve kat iyi olduğumuzu sen unutma.
Evet ama bak sen de şurada
Hani bir şeyler yapabiliriz yani.
yanlış yapıyorsun kanka. Bak bu futbol gibi düşün bu oyunu. Tamam mı?
Ha.
5 kişi de adamlarda var. Bizde 3 tane mesela Samet Akaydın var.
Tamam kanka ben 2 kişilik oynuyorum mesela.
Bir tane tamam sen Messi'sin abi.
Ha, ben Messi, ben Diamond 2'nin Messi'siyim kanka.
Tamam mı? Barcelona hiç yenilmiyor. Aynen.
Tamam kanka Barcelona bak.
Sen Messi'sin, ben Cristiano Ronaldo'yum, tamam mı kanka şimdi?
Tamam.
Hadi öyle diyelim.
Tamam.
Biz ikimiz aynı takımdayız ama takımımızda 3 tane Samet Akaydın var.
Yok sen Cristiano Ronaldo değilsin kanka, onu geç de. Ha.
Karşımıza Bayern Münih geldi.
<coughs> Sen kanka Galatasaray'daki Berkan'sın kanka.
Bayern Münih gelmesin kanka. Kopenhag geldi karşımıza.
<coughs> Sen Taylandlı Berkanlı Galatasaray kadrosusun kanka.
Kazanır mıyız? <chuckles>
Kanka bak şunu diyorum, sen zaten haklısın. Evet, Messi'nin olduğu zaman da kaybediyor ama belki 6-0 değil, belki 2-0 oluyor.
<chuckles>
Belki bazen kazanabilitesine getirebiliyor adamlar oyunu.
<chuckles>
Ondan bahsediyorum sana. Anladın mı?
Öyle bir an umut geliyor diyorsun. Umut mu istiyorsun kanka?
Ya işte o mesela o bizim ışığımızdan Sametler, Berkanlar falan da bizim ışığımızın önderliğinde onlar da oynamaya başlasın kanka.
Böyle Arjantin Fransa finalinde Messi. Ha, anladım. Sametler yetiştirelim diyorsun sen.
Ha, yeni Sametler yetiştirelim kanka.
Anladım kanka, tamam. Tamam.
Anlıyor musun demek istediğimi? Le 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 Gucci İtalya.
Anladım.